E, çalışmalarını görüyorsunuz. Burada betonumuzu farklı e, balistik amaçlı olduğu için burada bir e, mermi atıldığında ya da bomba atıldığında malzemelerimizi kalıptan çıkarttıktan sonra yirmi sekiz gün e, genellikle suda bekletilir. E,
Dayanıklılık değil mi?
Heh, hocam öyle kalırız.
Şimdi burada gördüğünüz mesela çatlak oluşumları, e, ilk çatlak başladığı andan itibaren biz ölçümlerini yapıyoruz. İşte sekseninci darbede, seksen beşinci darbede olabilir. Ee, dediğim gibi burada beton yüzeyi işte top içeri gömülerek hani sonlandırılıyor genellikle. Burada balistik betonla ilgili çalışmalar yaptım. Uzun süredir yapmakta olduğum bir çalışma ve e, geliştirdiğimiz malzemelerde çok yüksek darbe direnci sağladık. E, bu neye yarıyor? İşte mermi atıldığında veya işte e, patlayıcı konduğunda e, bu malzemelerimizin güçlü kalmasını ve askerlerimizi korumasını aslında amaçladık. E, burada normal bir betonda aynı işlemi yaptığınızda e, bir defada e, veya iki defada dağılabilen bir beton aslında e, yaptığımız, üstelik de geri dönüşüm e, yaklaşık yüzde yirmi beş otuz oranında yaptığımız bir geri dönüşüm de söz konusu. Bu tip bir malzemede yaklaşık olarak yüz civarında bir darbede ancak kırılabildiğini, hatta tam kırılma da olmuyor. İçine işte biraz önce testimizi de yaptık. Topumuz gömülüyor. Gömüldükten sonra artık ilerlemiyor top. Ve topu çıkardıktan sonra da numunenin dağılmadan kaldığını görebiliyoruz. Bu da çok büyük bir aslında direnç sağlamış olduğunu görüyor, gösteriyor bize. Yani bu ne demektir? Bizim herhangi bir duvar yaptığımız zaman, betonarme bir duvar yaptığımız zaman, arkasında veya beton bir duvar yaptığımız zaman diyeyim, arkasında duran askerimizi koruması veya işte bir savunma bakanlığı ile ilgili bir proje olduğunda e, E, arkasında kim olursa olsun e, daha koruyucu olması anlamında geliştirdiğimiz bir beton demektir. Bu da halkımız için e, çok yararlı olacak bir şeydir tabii ki. Yani bunlar başka ne, e, bu teknolojiyi nerede de kullanabiliriz? Hani ondan da bahsedeyim. Sadece askeri amaçlı değil, normal binalarımızda da aslında darbe direncini arttırabilecek çözümler de bulabiliriz bunlarla ilgili. E, ama e, biz e, savunma ile ilgili şeyler daha e, öncelikli olduğu için e, bu yönde bir çalışma yaptık. Hem Türkiye'de hem dünyada da yapılan çalışmalar var. Fakat genellikle akademik düzeyde. E, yani bunlar e, teknolojik olarak aslında e, hayata geçmesi gereken projeler. Onu da söyleyeyim.
Türkiye'de seri üretime dair hiçbir şey yok
E, yani Türkiye'de hiçbir şey yok diyemeyiz. Yapılmış olan bazı çalışmalar var tabii ki. E, ama her e, üniversitenin veya her e, hocamızın geliştirdiği projeler birbirinden farklı olabiliyor. E, burada da yani benim geliştirdiğim bu malzeme bana özel bir malzeme. E, bunların tabii ki farklı farklı testlerden geçmesi gerekiyor. Yani belki de e, en iyisinin seçilmesi söz konusu e, ki öyle olmalı zaten. Yani burada bir savunma projesinden bahsediyorsak ama bunun e, Türkiye'de rahatlıkla üretilmesi mümkün ve e, bizim için işte bir duvar olabilir, ne bileyim bir bekçi kulübesi, işte ne bileyim polis kulübesi veya işte ne bileyim askeri kulübe olabilir. E, bu tip yapılarda e, koruyucu olarak koruyucu görev üstlenmesini isterim. Geri dönüşümün çok yüksek oranda olması e, bu ürüne daha büyük bir orijinallik katıyor. Dediğim gibi yüzde yirmi beş otuz oranlarında burada bir geri dönüşüm söz konusu var. Maliyet açısından baktığımız zaman geri dönüşümün yüksek oranda olması maliyetleri çok azaltacaktır zaten. Yani siz e, bazen bu tip geri dönüştürülmüş ürünleri hibe olarak bile alabiliyorsunuz. E, yani insanlar atık istediğiniz zaman e, alın, istediğiniz kadar alın diyebiliyor. Bazı atıklar da vardır ki işte geri dönüşüm yapılıyordur ama başka amaçlarla kullanılıyor olabilir. E, siz yine uygun fiyatlı olarak bunları alıp değerlendirebilirsiniz. Normal bir beton yapacağınıza bunları kattığınız zaman çok daha uygun fiyata getire-, getireceksinizdir zaten. Ee, biz e, buradaki kullandığımız hemen hemen her üründe geri dönüşüm düşünüyoruz. Yani betonun içine ekstra koyduğumuz bütün ürünler için yani biz acaba geri, hangi ürünü geri dönüştürebiliriz e, düşüncesi her zaman hakim. Gizlilik açısından e, içinde kullandığım malzemelerden bahsedemeyeceğim size. Fakat yani burada e, Darbeye dayanıklılığı sağlayacak ve e, bir mermi atıldığında içine hani gömülüp sekmeyecek şekilde üretilmesi bunların önemli aslında. Yani sadece mermiyi durdurması değil, merminin sekmemesi de bazen e, burada e, istenen bir şeydir. O yüzden yani bu tip e, betonlar geliştirilirken iki amaçlı düşünülmesi lazım. Çünkü beton mukavemetlerini çok arttırdığınız zaman merminin zaten sekmesi söz konusu oluyor. Ama bu sekme e, bizim için hani istediğimiz bir şey değil. Bu sefer de merminin sekmesiyle öl, öl, ölümcül e, durumlar oluştuğu için aslında e, hem mermiyi durduracak hem de sektirmeyecek şekilde üretilmesi bizim amacımız. Tabii ki e, bizim e, aslında mermi testi yaptırma şansımız yok şu an. Yani bir e, askeri bölgeye gidip yani bunun test ettirilmesi gerekiyor. Ee, belki bunun için bir izin gerekecek vesaire. Yani e, daha önce teslim ettiğimiz firmalar da aslında yaptırmamışlar. Ben onu duydum. Ee, böyle olunca e, şimdi e, dışarıdan alınmış bir sonucumuz yok. Fakat şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Bizim normal betonumuza göre yaklaşık e, elli ila yüz kat e, darbe direnci sağladığını net olarak gördük. Ya bu da bize hani çok rahatlıkla aslında bir mermiyi, mermiyi karşılayabilir e, izlenimi verdi. Ama tabii ki bunların e, direkt sahada da test edilmesini e, istiyoruz.